Engin Yücel'in evinde kriminal inceleme yapılmadı diye biz bu eşyalar taşınmasın demiştik. Daha sonra Engin Yücel bizi şikayet etmişti. elli bin T L istemişti. Bugün benim abim e, şahit gösterilmiş, e, gidip ifade verdi Adana Adliyesi'nde. Olayı anlatmış olduğu gibi bizim kızımız yok. sekiz Mart'ta üç dört ay sonra bunlar bir evlerini taşımaya kalkıyorlar. Biz de diyoruz ki bu evde kriminal inceleme yapılmadı. Arabasında yapılmadı. Telefonunda el konulmadı. Bu evde kriminal inceleme yapılsın. Belki kızımızın bir parçası bu evdedir dedik. Ee, savcı durmuş böyle abimi izlemiş. Demiş ki savcı, ben o savcının yüreğinden öperim. Bunlar görevini yapamamış. Bunlar o evde nasıl inceleme yapmadı? Hadi o evde inceleme yapmadı. Senin bugün burada ne işin var? Katip oturmuş ne demiş biliyor musunuz? Bakın. Demiş ki şimdi sizin kızınız yok. O evde kriminal inceleme yapılmıyor. Ama sizi böyle mahkemeye çağırıyorlar değil mi? Savcı oturmuş, öfkelenmiş. Katip oturmuş, öfkelenmiş. Tunceli Adliyesi. Bakın onlar da savcı. Sizin sıra arkadaşlarınız. Sizin sıra arkadaşlarınız bile işinizi yapmadığınızı söylüyor. Daha kim size ne desin ki? Zaynal Abarokov'u yirmi dört saat gözaltına almadınız. Bizim kızımız iki yıldır yok. Zaynal Abarokov'u hala yargılayıp sorgulamıyorsunuz. Daha sonra benle ailemi mahkemede mahkemeden dolaştırıyorsunuz. Dolaştırın, sonuna kadar dolaştırın. Biz kızımızı bulmadan, onun katilleri hesap vermeden, cezasını çekmeden ve bize bu günleri kim yaşatmışsa biz bunu bütün dünyaya duyurmadıysak biz Gülistan Doku'nun ailesi değiliz. Bakın sıra arkadaşlarınız bile size görevinizi yapmadığınızı söylüyor. Utanç değil mi? Bence bu bir utanç tablosu.